Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Dusty'ye sans oynayacağız.
Rağmen
Ama öncelikle canımı arttırmak istiyorum. Dusty'ye biraz zor olduğu için.
tüm itemleri ama bu diyalogları tamamlaması böyle bir diyalogları var ama tamamlamasını benim de aklıma geliyor. Sadece.
Şöyle canımı fullledim.
Şu ana kadar abi ne gösterdim ben. Kostümüm var. Kostümü görebilirim sadece.
Böyle vursak da bir şey olmuyor. Zaten her türlü 10.000 vuruyor.
Bakalım. Yine gördüm ben.
Dur yapamadım. Şey, ayağı burnumu kaşıyordum. İyi deneme.
Bırakacağım.
Şey
Bırakacağım.
bir tane item yedik.
Ya kan çıktı. Kan çıktı.
Bu ara bu da kolaylaştırılmış hali ha. Yani normal Dusty gibi değil.
Yukarıdaki şerefsizleri niye böyle ya?
Ama işte bunda iyi son yapılmıyor. Yoksa iyi son videosu da. Ama işte Avustralya'da böyle bir sıkıntı var. O
Şöyle şöyle
şöyle
şöyle şöyle çok güzel ya.
kas biraz.
Şunlar geldi ya. Allah'ım. Kafaya bak bana. Kafaya.
Bir canı kaldı. Etrafa olacağım.
Kafayı
Bir şey mi?
Dur
Dur böyle değil. Böyle. Geçtik.
Oh shit. Bu bambaşka şeylere gitti. Şimdi aynı dilden konuşuyoruz işte.
You just won.
Böyle diyalog var, bir huyu var. Demek istemiyorum şu an.
Sen kazandın gibi bir şey.
Diyaloğu
<laughs> Tamam.
yani. Ejderha olsa da bıraktığı da değişti.
Bu eğlenceliydi.
Şunu kullanacağım.
Bu şey eğlenceliydi işte.
Kullanmak istiyorum.
Eğlenceli olduğundan bahsediyor.
Kullanmak istiyorum. Şunu kullanmak istiyorum. Aa, kullanamıyorum.
Hayır, bırakmayacaktım.
Ötü.
Hayır.
Ya neyse, İngilizce bilmiyorum.
Tüm ebelere Sakura kokusuyla Sakura parfümleri 5 lira.
Ben bitirdim. Neyse ya. İyi iş.
Ne söyledin?
Sen resetleyeceksin. Tekrar resetleyeceksin.
Hayır. Kimse adımızı daha bilmiyor ya. Niye ama neden?
Ben seni durduramayacağım.
Benim var iki tane. Ya da bassak yapacağız.
Ben asla Android'i öldüremeyeceğim.
Keşke Ecdarim'e gitseydim kazanmıştım.
Heh.
Hayır.
Sen
Tamam şöyle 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 falan.
katil. Tutorial
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
in ruin.
Tamam. Çok iyi. Tank alıyoruz tekrardan. Tank uzun kesmek çok zor ama.
First 327.
Yapamıyoruz.
reset.
Çok basit. Bak bunu yapabiliyoruz. Sadece bunu yapacağız.
Ama hayır.
Kendimle konuşuyorum böyle. Ecelen, çavar kimse artık. Yapacağız şimdi. 2 saniye bas çekiyorsun. Bu kadar basit ya. Yapacağız hadi. Bedenim çürüyecek olsa da bıraktığım miras sonsuza dek yaşayacak.
Ben hiç Undyne'ı öldüremeyeceğim.
Pekala. Bak çiçek. Aynen bu.
Ve ben kardeşimi öldüreceğim.
Bak çiçek. Olmadı değil mi? Tamam, bir tane şey aldık. Gitmek aldık. Olmadı yapamadık. Yine yaparız. Yine yaparız bana ya.
Şimdi ağlıyor.
Niye yapamıyorum ya?
Lütfen.
Niye ya? Portal. Onu yemek yemek istiyorum son savaştan önce. Bir konserve gıda falan öyle.
Ara düşük.
Hoppala.
O 10 olursun.
Tamam şöyle. Tamam şöyle. Bir de yavaşlatıyoruz bir.
20 level oldum.
Olduğu için. Ay 20 dakikaya kadar ya.
Oha, çüş, ayı.
Tank almak daha da zorlaştırdı oyunu. Önceki taramalı gayet iyiydi.
Ayı sans.
Bu taramalıyı geri alabilir miyim ben? Onu da bir editlersek olmaz mı? Neyse son savaşçı tekrardan vurmaya devam. Ve şimdi dünyanın kaderi bu savaşa bağlıyken ani düşmanlar zafer için savaşıyor. Abi bu ne?
Bir de 40 can kendi canını zedeliyor yani.
Biliyorum. Birden
Ya bak olmadan.
hop. Hop. Abi bunlar hepsi yapıyor. Engelledik galiba. Abi çok şöyle bir tane yemek şunların hepsini normalde mermiyle almak istiyorum zaten. Evet,
Güzel.
ama sanırım golümüzü alabiliriz. Gidiyoruz, girelim. Kanser oldu. Kanser için bir şekilde artık yeni bir sigara yapacağız. Ve çok sinirleniyorum. Benim neredeyse oluyor. Tamam, neymiş? Neymiş? Boynuna sarı.
Neyse damage veriyor da bari kanama efekti vermiyor.
Sen bir oluyor, sen boşluk. Biraz daha gidiyor, daha gidemedim. Hayır, şöyle.
Güzel.
Ve hadi vuralım arkaya. Biraz
Benim arkadaşlarım.
kesinlikle arkadayız. Kesinlikle arkadayız. Kesinlikle yenerim bunu. Tamam. Bakalım hadi.
Bir tane noodle.
Tamam, Anladım sistemi.
Noodle göm.
Biliyorum çünkü yani LAG'yi almam biliyorum çünkü. Yani mouse'da. Hadi bakalım. Hoppala. Hoppala.
Hoppala. Şöyle. Ya çok vurmuyorum ya. Şöyle lütfen. 4 tane kaldı. Şöyle. Şöyle. Aa, öldüm. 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 Çabuk.
Hop, canı 30'lara düştü.
Tamam. Şöyle kurtardım. Fenaha kurtardım.
Benim de canım 30'lara düştü.
Fena sevgili yiyebiliyoruz şöyle. Şöyle hop.
Aa, yavaş gidiyor.
Hoppala. Bu nasıl? Vücudun kocaman zaten, yapma. Hop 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 hop.
Yavaş gidiyor.
Hop hop. Tamam. Aa, nasıl gitti? Oğlum bu nasıl geçti? Çok iyi. Bakalım geçti kabartma buldum. Vurmaya devam et. Gene
Ha, X'e basılı tutmuşum sanırım.
Aa, ben ne kadar açım kafamda. Buna bile bedava.
İtemim kalmadı.
Tamam. Şöyle.
Benim canım 4, onunki de 20. Ha, adil değil.
Hop. Hocam şöyle.
Oh.
Hop.
Oh.
Evet. Mesela bayağı güzel. Fazla vurdu.
Bir canı kaldı.
Tamam.
Ama öleceğim o net.
Şöyle.
Hayır. Hayır, bir canı kalmıştı.
Dünyanın
Aga bir tane item yedim bütün.
istiyor. Kızcağız da diyor ki
Sen öyle hemen seninle kız arkadaş olamam. Gel beni babamdan iste.
boyfriend bir afallıyor.
Sanki evleneceğiz kızım. Bir el ele yürüyeceğiz. Babamdan izin alıyoruz. Adetlerimiz çok önemli bizim, tamam mı?
Neyse bizim oğlan tutuyor yolu.
Güzel.
Geliyor sahnede. Kız da tabii biraz
Video bu kadardı.
Babam buranın sahibi. Baban nerede?
Videoyu beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın.
Ama ben bu oğlanı çok sevdim.